Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Hatırlarsanız bir önceki görevde Arthur'u kaçırmışlardı. Yani Driscoll'lar Arthur'u kaçırmıştı. Bayağı bir eziyet etmişlerdi. Üzerinden de haftalar geçmişti ve sonrasında saç sakal tabii birbirine karıştı. Daha evvelden sakal tıraşını göstermiştim ama saç tıraşını hiç göstermedim arkadaşlar. Bu görevde, yani bu görevden önce sizlere saç tıraşını göstereceğim. Öncesinde bir sakallarımızı kısaltalım tekrar. Sonrasında saç tıraşı nasıl oluyor bunu görelim hep birlikte. Arkamda bir tane fıçı var gördüğünüz gibi. Onun yanına gidiyoruz ve E tuşuna basılı tutuyoruz. Bayağı da uzun gördüğünüz gibi. Hakikaten saç sakal birbirinde. Böyle bir menü açılıyor arkadaşlar. Trim yazıyor en üstte. Bir altında da şey var. Saçınıza şekil verebiliyorsunuz. Bu şu an pasif. Neden pasif? Çünkü bizde şey yok. Şekil vermek için hani olur ya böyle brilliantin jöle falan pomat yazıyor. O pomattan gidip almamız lazım. Genel mağaza diye bir mağaza var. General Store. Oradan pomadı alıyorsunuz. Aldıktan sonra şekil verebiliyorsunuz. Burada da kısaltma işlemi var. Ben bütün sakalın hepsini kısaltacağım. Yani parça parça değil. O yüzden en üstteki seçeneği seçiyorum. Makası. Dediğim gibi bunu daha evvelden anlatmıştım zaten. Şimdi arkadaşlar berbere gidip saçlarımızı kısaltabiliriz. Fakat şu an bulunduğumuz kasabada berber yok galiba. Yani ben bulamadım en azından. Valentine'da var. Haritadan da baktım. Valentine'da olduğu gözüküyor. Valentine kasabasına gideceğiz ve orada salon var. Salonun içerisinde tıraş olacağız. Artık o bölgede aranmıyoruz zaten. O yüzden sorun olmayacaktır.
You can rest now, girl.
Evet arkadaşlar, salonun önüne geldik. Atımızı bıraktık. Şimdi içeri gireceğiz. Ben yol evresini geçtim uzamasın diye. Hemen saçımızı kesip direkt göreve geçelim.
Howdy.
Salonda en sonda bakın bir tane berber arkadaş var.
Gun belt handy.
Diğer kasabada da şey var ama salon içinde berber yok. Bakın buradan da göstereyim haritadan. Burası salon. Şurada makas işareti var. Üzerine tıkladığımızda barber diye yazıyor zaten İngilizce. Biraz da uzaklaşalım. Valentine kasabasında saçınızı kesebilirsiniz. Burası da bizim kamp. Burası da bize en yakın yeni kasaba.
Evet, berberin yanına gidiyoruz.
Hello?
Mouse'un sağ tuşuna basılı tutuyoruz.
You looking for a haircut?
Sonrasında klavyeden E tuşuna basılı tutarak koltuğa oturuyoruz arkadaşlar.
All right. How can I help?
Kendi saçınızı kesemezsiniz mantığıyla kamptaki bu tıraş alanının olduğu yere saç kesmeyi koymamışlar. O yüzden kuaföre gitmeniz gerekiyor. En üst seçenekten başlayalım. Hair diyor. Evet, üstte trim yani kesme, kısaltma var. Altta da styles demiş. O da şekiller sanıyorum ki. Önce bir bakalım şekillere. Hepsini sırayla gezeyim. Uygulamayacağım ama sizlere göstermek için böyle birer birer hepsini geçiyorum. Evet arkadaşlar, bir üstte trim var. Yani burada saçımızı kesiyoruz. Uzunluğunu ve kısalığını sağ sol ok tuşlarına basarak ayarlayabilirsiniz.
Well, shall we get started?
Hangi kısalıkta istiyorsanız oraya geldikten sonra Enter tuşuna basmanız yeterli. Ben 3 numarayı seçeceğim. Bu uzunluk iyidir benim için. Ne çok kısa olsun ne çok uzun olsun istiyorum. Evet, Backspace tuşuna basıp bir geri çıkıyoruz arkadaşlar.
Shouldn't have come back here for chit-chat. You gonna sit down?
Sonrasında yine Styles var altta. Buradan da böyle görebilirsiniz saç stillerini anlayacağınız. Ana ekrana geldiğimde Hair'ın bir altında ise böyle bir seçenek var arkadaşlar. Buradan da sakalınızı şekillendirebiliyorsunuz.
You want a haircut or just looking to rile me up again?
Yani burada daha fazla seçenek var. Sonuçta herkesin eli çok yatkın değildir. İnsan kendi sakalına çok fazla şekil veremez. Ancak hani keser, kısaltır mantığıyla berbere geldiğinizde işte ince bıyık, kalın bıyık gibi değişik sakal şekilleri var. Evet arkadaşlar, saçımızı sakalımızı ayarlamış olduk tekrar.
Well?
Şimdi
Morning, friend.
B harfine gideceğim harita üzerindeki. Oradan bir görev alacağım. Başka görev yok zaten. Evet, buradan dışarı çıkalım. Atımıza binelim. Fakat çok uzaklara geldik. Şu an Valentine kasabasındayız. Bu görev şu an bulunduğumuz yani kamp alanımıza yakın olan kasabada. Rhodes diye geçiyor sanırım. Oraya gitmemiz gerekiyor. Çok uzamaması için hemen şuradan tren istasyonuna gideceğim. Trene bineceğim. Sonrasında diğer kasabaya geçiş yapacağım. Oradan da B görevini alacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, attan aşağı iniyoruz. Hemen içeri doğru girelim. Bir tane bilet alalım.
Out of the way! Watch where you walk.
Daha evvelden de yapmıştık bunu hatırlarsanız.
Hey! I hope you keep the peace for once, you brute.
Evet, mouse'un sağ tuşuna basıp sonrasında F tuşuna basıyoruz ve buradan gitmek istediğimiz yeri seçiyoruz. Bizim gideceğimiz yer burası arkadaşlar.
Well, fine, if you insist.
Daha evvelden de Strawberry'e gitmiştik hatırlarsanız. Tren yolculuğumuz başladı. Atımız bizi takip ediyor. Yani atı orada bırakmıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Trenle gittiğinizde at da arkanızdan geliyor. İndiğiniz istasyonda at sizi karşılıyor. Evet, bu oyunda trenin olması güzel olmuş. Neden? En azından çok uzak mesafelere trenle gidersiniz. Haritanın tamamı açılmadı ama açıldığında göreceksiniz. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Gerçekten muazzam büyüklükte bir harita ve atla artık ne kadar sürer bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ata binmiyorum çünkü Bill bizi burada bekliyor hemen. Size de konumu göstereyim haritadan. Bakın B harfi var. Oraya doğru gidiyorum. Bill bizi burada bekliyor. Yani bunun haberini daha önceden bize verdiler.
Been waiting for you, Arthur.
Kasabada seni bekliyor diye. Biz de geldik.
Well, I'm sorry to have kept you.
Come on, let's get going.
Evet, kim var? Micah, Sean, Bill.
What's the plan?
Evet, plan nedir diye soruyor Arthur.
We're meeting a couple of the Grays over at the saloon. They spoke to Bill about a job, needing security.
That's the stealing horses for them.
Sanırım şöyle bir şey var arkadaşlar.
Why we doing this?
Grey'ler bizi buraya çağırmış.
Because we need to stay in with them, and they're paying.
So what kind of security they want?
Bizden bir koruma talep ediyorlar sanırım ki.
We're about to find out.
Yani koruma gibi bir şey istiyorlar.
Now come on.
This seem legit to you, Bill?
Salona gideceğiz.
Sure, Dutch said we was to keep on dealing with them until we find this gold.
Salonda Grey'lerle buluşacağız ve orada konuşacağız. Hani ne istiyorlar bizden?
Can we trust them?
Böyle bir şey var arkadaşlar.
Trust anyone. Yeah, let's just see what they say.
Şimdi adamlara bir sürü, yani hem iyilik yaptık hem kötülük yaptık.
They said there was some big misunderstanding about them horses.
Biliyorsunuz ki adamların tütün tarlasını yaktık. Ne bileyim, ikili oynuyoruz.
And what about war in their fields?
Hem Braithwaite'lerle işbirliği yapıyoruz hem Grey'lerle işbirliği yapıyoruz.
They don't know we had anything to do with that.
Oh, that's so.
Yani bayağı karmaşık bir işin içindeyiz.
Yeah, they think it was the Braithwaites.
Şimdi bu adamlar da bizden koruma talep ediyorlar.
Listen, I know these Gray boys a bit now. This is on the level.
İşte diğer arkadaşlar da şey diyor, hani parasını verdikten sonra sorun yok.
We're stuck in the middle of some ancient feud, but instead of playing both sides, we're being used by both of them.
Hani paramızı alacağız, korumalık yapacağız falan filan.
They were saying the Catherine Braithwaite.
Hey, hold up. This don't feel right.
Evet, bir dakika, bir sorun var dedi Bill.
Now it don't feel right. I could have told you.
Aha. Ne oluyor ya? Oo, işler karıştı arkadaşlar. Bir dakika. Çok fena. Lan Sean gitti arkadaş ya. Evet arkadaşlar, büyük bir çatışmanın içindeyiz şu an. Kim varsa herkesi haklıyoruz. Grey'ler bize tuzak kurmuş. Yani biz bu kasabadaki salon var. Oraya gidecektik. Onlarla konuşacaktık güya. Öyle olduğunu sanıyorduk en azından. Ama bir anda işler karıştı ya.
Evet, şuradan da ateş ediyorlar. Her yerden, her yerden ya. Bu nedir ya? Ben böyle bir şey görmedim arkadaş. Resmen bizi ablukaya aldılar var ya. İkidir tuzağa düşüyoruz. Bak bir önceki görevde de tuzağa düşürdüler.
Look at him, of course he's dead.
Driscoll'lar. Şimdi de Grey'ler.
How could you not think this was a trap?
Evet, burası güzel.
You sure you want to talk about this now, Morgan?
Burada sığınmak lazım biraz. Aynen. Çok böyle kendimizi açık etmeye gerek yok. Bir yerde fıçı, bir yerde at arabası.
Not right now. They got us penned in good.
Şu tarafta kırmızı bir çizgi var zaten. Burada bayağı bir adam var.
Is this the best you fools got?
Biz sanıyorum ki bu kasabada da koktuk arkadaşlar. Buradan da gidişimiz yakındır yani.
I'm gonna walk out of here.
Evet, harita üzerinde sarı bir alan belirdi arkadaşlar. Hemen şu solumdaki binanın içine girmemiz gerekiyor.
Over here, fellers.
Evet, şurada bir tane var. Onu haklıyoruz. Şu arkada kapı var arkadaşlar. Şuradan yandan gireceğiz. Micah ön taraftan, biz buradan. Kapı açılmıyor tabii ki de. Yanına gidin. F tuşuna basın. Sonrasında evet, hemen geldi. İşte gelirsen böyle alırsın. Bir tane de şurada. Hadi bakalım. Başka? Heh, onu da o halletti. Tamamdır.
You're getting sloppy, Morgan.
You see that window in Sean's skull? Don't talk to me about slop.
Evet arkadaşlar, çatışmaya devam ediyoruz.
Better in here, not there.
Adamlar dışarıda. Biz de silah dükkanına girmiş olduk. Q tuşuna basıp siper alıyorum. Ve kim var kim yok hepsini haklamaya devam.
You sure about
Bu arada kartal gözü bitmiş. Onu bir fullleyelim hemen.
So yeah, thinking the Grays might be onto us after all.
that? Now, kicking in? So much for loot. What? Loot. We ain't getting out of this. And that's assuming we even get out.
Of course we're getting out. See you,
Bu da ölmüyor mu? Yenisi mi geliyor? Anlamadım arkadaş ya.
Morgan.
Ben onu vuramadım herhalde.
Always get the job done.
You call this getting the job done?
See that?
Evet, şurada var bir tane ama kaçırdım ya.
Those cowards are running away.
Kaçırdım mı? Ha, sanırım bitti.
Looks like most of them.
Evet. Bitti arkadaşlar. Çatışma bitti.
Not all of them.
Hepsini hakladık.
Sheriff Gray.
Yere serdik.
And what about Bill?
Tabi biraz şimdi ganimet almak haktır ya.
Where the hell's he?
Yani çatışmadan sonra.
We'll find them later. Come on. Sheriff Gray! You need to get a hold on this town.
Evet. Micah da bağırıyor Şerif Gray diye.
It's going to hell.
Ne var ne yok. Şöyle bir üstlerinden geçelim. Mermileri bir toplayalım. Çok oyalanmayayım. Micah'ın yanına gitmem gerekiyor çünkü. Mermileri alalım. Ne var ne yok. Birkaç kişinin de üstünden ganimet toplayalım. Sonra gidelim.
We put down far worse than you.
Evet arkadaşlar, Micah bağırıyor. Diyor ki Şerif Gray dışarı çık diyor. Şerif Gray de diyor ki biz diyor Grey'ler çok güçlüyüz diyor. Bu kasaba komple Grey'lidir diyor. Biz diyor ne düşmanlar gördük ne kötülerini gördük. Sizden daha kötülerini gördük. Hepsiyle baş ettik diyor. Micah da diyor ki ben diyor hiç diyor Grey'li göremiyorum burada senden başka diyor.
Ah, Bill. Guns on the ground now!
Evet, onlar da Bill'i yakalamışlar.
Don't do it! You know we can't do that.
Yani şimdi işte işler biraz ters oldu arkadaşlar.
You put the goddamn can...
I'll blow his brains out!
Bu adamlar bize resmen tuzak kurmuşlar.
You want to join your little friend there, do you?
Bizi pusuya düşürdüler.
Either way, you're a dead man.
Kasabanın ortasında. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki de arkadaşımızı kurtarıyoruz. Kartal gözü otomatik olarak devreye giriyor. Mouse'un sol tuşuna basarak ateş ediyoruz. Evet, onu da o hakladı ben yetişene kadar. Böylelikle Bill da kurtulmuş oldu ama Sean'a yazık oldu gördüğünüz gibi.
He was a good kid.
How the hell was I to know?
Evet, Arthur da iyi çocuktu diyor.
Let me see. They set us up once before. They didn't like us. We destroyed their farm. Should I go on?
Go easy on him, Morgan. He was out trying to find a lead, same as you, same as Hosea. All you do is complain when things don't work out, except when it's your goddamn fault.
You don't know what you're talking about. You don't give a damn about nobody but yourself.
Oh, you act so high and mighty, but you're no better than the rest of us. I've ridden with you boys close on what, 6 months now? And all you ever done was complain. You can fight, but you can't think.
You can't do either.
<laughs> Okay, cowpoke.
Bill, take the boy's body. Bury him proper someplace quiet.
Belki de Grey'ler artık işin farkında.
Micah, just you and I'll speak for a moment.
Yani bizim çevirdiğimiz dümenin farkında olabilir arkadaşlar.
I'm just so frightened by you.
Adamlar bize böyle tuzak kurduğuna, pusuya düşürdüğüne göre sanırım Braithwaite'lerle Grey'ler arasında yaptığımız oyunun farkına varmış olabilirler.
Get out of my sight, fool.
Bu tabii ki de benim tahminim. Yani hikayenin ilerleyen zamanlarında ne olduğunu hep birlikte göreceğiz.
He was like an brother to me. What fun we had riding together.
Evet arkadaşlar, Grey'lerin bize kurmuş olduğu bu tuzaktan kurtulmayı başardık. Bir görevin daha sonuna geldik. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.